Göçmenler sizi nasıl etkiliyor efendim?
Göçmenler Allah belalarını versin. Onu buraya getiren de Allah. Bu o kadar net. Onu buraya getiren de Allah. Onlara yol veren de Allah. Göçmenlerin de Allah bin bin türlü belası versin. Bunlar hepsi oldu gerçi. Dünya ne kadar pis insanları varsa hepsi buraya döküldü.
Aç ve pis.
Ne kadar adi pis uşkaçı paravericiler varsa hepsi burada.
Tamam. Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Abla bu diyor ki boş geziyoruz.
Boş geziyoruz yani ne?
Bir şey diyeceğim. Göçmenler tecavüz ediyor bizim insanımıza. Yani nasıl göçmenlerle anlaşıyorsunuz?
Abla sizin geliriniz herhalde çok iyi.
Yani çalışıyoruz ki var.
Kimseye muhtaç değilsiniz.
Evet.
Çalışmayla olur mu abla? Kiralar, Şirinevler'de kiralar kaç para?
Ben öyle
Yani karı koca çalışıyoruz, yetiyor.
Kira mı eviniz?
Evet.
göçmenler gitsin bizim ülkemizden.
Yetmez.
Düşünmüyorum da çünkü hiç kimseye güvenmiyorum artık, ülke batmış. Göçmenleri şöyle istemiyorum. İş oldu.
Ona geleceğim. Peki Batıran'ın rakibine vermen gerekmez mi? Ülkeyi kim batırdı mesela? Onun rakibine ver.
Ülkeye şu an kim varsa o batırmıştır.
O zaman rakibine vermen gerekmez mi?
Bilmiyorum, kimseye artık güvenim kalmadı bu ülkede. Hiçbir sene her şey pahalı, insanlar
Erdoğan enflasyon düşer dedi. Düşer mi düşmez mi?
düşmez zannetmem.
Göçmenler nasıl etkiliyor sizi?
Nasıl etkilemez? Bir iş olduğu zaman göçmen 2000 liraya çalışıyor. Asgari ücret 800 aşağısı olduğu zaman.
Göçmenler sizi nasıl etkiliyor?
Göçmenler ya şöyle, çok fazla kalabalık, nüfus arttı. Biz zaten hani kendimiz çok kalabalığız ülkede. Bir de yetmiyormuş gibi göçmenler geldi. Şimdi tabii ki iş anlamında da olumsuz etkiliyor. Mesela ben bir eczanede çalışmak istersem öncelikle Arapça bilenlere öncelik veriyorlar. Yani Arapları alıyorlar. İyi de kardeşim ya ben Türkçe okudum, Türkçe eğitim gördüm. Ya ben doğru dürüst İngilizce eğitim bile görmedim ki. Yani nasıl benden kalkıp da tabii canım nasıl kalkıp benden Arapça bilmemi bekliyorlar ki?
Göçmenler gönderilsin mi?
Gitsinler ya, ben onlara kötü insanlar demiyorum. Hani anlaştıklarım da var ama şimdi şöyle bir durum var. Yaşam kalitemiz düştü bir. Sosyal hayat desen zaten belli yani, ekonomiden yok. Tabii ki.
Göçmenler her konuda tek beni değil herkesi etkiliyor. Tek beni değil. Her konuda olumsuz etkiliyor. Ben adam akıllı dışarıda dolaşamıyorum mesela yaşadığım bölgede. Sonuç olarak benim olduğum bölgede de var ve tacize birçok kez uğruyoruz. Hani bakışlar olsun, şu olsun, bu olsun.
Göçmenler bir kere Türk toplumunun haklarını gasp eden bir olay.
Otobüste oturamıyoruz, metrobüse binemiyoruz, ev tutamıyoruz.
Biz burada şu an mülteciyiz, onlar da buranın sahibi olmuş.
Her şey bir şekilde. Tabii tabii. Bu bir ırkçılık meselesi değil. Haklarımızı gasp ediyor.
Dediğim gibi ulaşımda sorun var. Onlar burada dolarını, eurosunu bozuyor. Her istediği her şeyi alabiliyor. Biz burada elektriği veremiyoruz. Gazımızı açamıyoruz. Bir şey yemiyoruz. Boğazımızı kesiyoruz sürekli. Niye? Para gitmesin diye. İşte onlar daha rahat geçiniyor. Kesinlikle gitmesi gerekiyor. Kesinlikle, çünkü kesinlikle gitmesi gerekiyor.
Yarın sabah gitsinler. Teşekkür ederim.
Çok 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 memleketi batırdılar.
Hemen gitsinler mi?
Hemen gitsinler.
Göçmenler sizi nasıl etkiliyor efendim?
Göçmenler Allah belalarını versin, onu buraya getiren versin.
O kadar net.
Bu o kadar net. Onu buraya getiren de Allah versin. Onlara yol veren de Allah belasını versin. Göçmenlerin de Allah bin bin türlü belasını versin. Bunlar hepsi oldu gerçi.
Gezemiyoruz artık.
Dünya ne kadar pis insanları varsa hepsi buraya döküldü.
Gezemiyoruz artık. Evet.
Ne kadar adi, pis, uşkaçı, paravericiler varsa hepsi burada.
Tamam.
Vurguncular.
Göçmenler aha işte gör. Bu kamerayı çevir bu tarafa gör. Hepsi onlardan olmuş. Gezemiyoruz rahat artık kendi memleketimizde. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sonra göçmenler sizi nasıl etkiliyor?
Göçmenler tabii göçmenler biraz işin ucu kaçtı yani. Türkiye onları da kontrol edemiyor. Göçmenler şimdi belli bir geldiğinde Türkiye'de bazı Avrupa herkes kapılarını kapatmış, Türkiye hapsetmiş. Bu işte biraz iç çatışmaya doğru gider yani. Adam olumsuz tabii ki.
Olumsuz.
Şimdi önlem
Gitmeliler mi efendim? Kılıçdaroğlu davul zurnayla göndereceğiz diyor.
ama göndereceğiz, bunları otobüslere koyup göndereceğiz demiyor. Sayın Kılıçdaroğlu orada bir şey söylüyor.
Orayla görüşerek, altyapı yaparak diyor.
Orada bir şey söylüyor. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki bu insanları yurtlarını şeritlerinde yeksendireceğiz. Suriye ile ilişkilerimizi düzelteceğiz.
Görüşeceğiz. Güvenlik.
Ondan sonra o adamların güvenliğini de sağlayacağız. Ve Suriye'de inşa edip bu adamları göndereceğiz diyor. Yani tabii ki kulağında tutup göndereceğiz demiyor yani.
Gayet makul. Herkes kendi evinde.
Şimdi bir şey söylerken bir alternatif ortaya koyman lazım. Sayın Kılıçdaroğlu da alternatifle geliyor ya.
Yani 5 arada yarın olmayacağı şey yok.
Ya ona bakarsan hiçbir şey, dış politika zaten çökmüş. Dış politikada şeyler, menfaatler olur, dostluklar olmaz yani. Biliyor musun?
Olmaz. Efendim ben çok teşekkür ederim.
Düşmanlık olmaz. Ben teşekkür
Peki efendim siz gerçi siz de orada göçmensiniz diyelim ama göçmenler Türkiye nasıl?
Yani benim <laughs> hangi Türkiye? Hangi göçmen?
Türkiye'deki Suriyeli, Afgan vesaire. Bir düşünceniz var mı bunlar?
Ya ben şimdi göçmen, ben oranın vatandaşıyım. Aynı zamanda ben göçmen gelen insanlara, yani bir ülkeye sığınan insanlara karşı tepkili olmayı sevmiyorum. Çünkü onlar ülkesinde sürgün gelmişler. Biz de burada zamanında bazı sisteme karşı ufak tefek şeylerimiz olduğu için, halbuki haklı davamızdan biz de sürgün gittik. Yıllarca ülkemize hasret kaldık.
O zaman daha mı olumlu davranmak lazım göçmenlere?
Tabii tabii, onların suçu değil onların gelmesi.
Mevzu anlaşıldı. Çok teşekkür ederim.
Bana sorarsan onların da buraya gelmesine sebep de, yani şimdi bir şey dersen belki zorlarına gider.
Saygılar. Hükümetin yanlış politikaları, ben söyleyeyim.
Evet, evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın yanlış politikası.
6 ayda giderler dediler, gitmediler. Çok sağ olun.
Hükümet diye bir şey yok. Cumhurbaşkanı var, odur.
Göçmenler nasıl etkiliyor? Kiracıların kiraların yükselmesine, kiracıların canının yanmasına sebep oluyor.
Çok teşekkür ederim. Olumsuz etkiliyor. Göçmenler sizi nasıl etkiliyor?
Göçmenler nasıl etkiliyor? Ben normalde, normal şekillerde ben sulu yemek ustasıyım. Bir yere gittim mi benim günlüğüm 200'den aşağı değildi. Şimdi gittiğim zaman 150 lira verenin hani o da minnetle çalıştırıyor sanki beni. O şekilde diyeyim sana. Var çünkü ben ayağım kaydığı anda kapıda 3 tane bekliyor diye hava yapıyorlar patron milleti.
Suriyeliler var diye.
Suriyeliler var diye. Ay, kapıda 3 tane.
Ayak kaymasın abi, dikkat et. Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle kaymaz inşallah.
Suriyeli göçmenler.
Olumlu görmüyorum.
Olumlu görmüyorum.
Göçmenler bizi...
Olumlu mu olumsuz mu?
Olumsuz abi ya.
Olumsuz. Teşekkür ederim.
konusunda.
Çok sağ olun.
Abi göçmenler bizi bayağı bir etkiledi abi. Tabii canım ya. Biraz Tabii canım.
Gitsinler mi?
Ya beni etkilemiyor ama Türk halkına bayağı bir iş gücü.
Abi çok mu zenginsiniz? İşiniz mi var? Niye?
Yok. Ben sıradan bir işçiyim. <laughs>
Yani kira etkilemez mi?
Kira olarak tabii kira fiyat.
Onlar olmasa bir kira düşük olacak.
Yok, yani şu anda kirada oturmadığım için o yüzden etkilemiyor ama o yüzden de evlenemiyorum. O da ayrı bir konu.
<laughs>
Göçmenlerden kastınız sadece Suriyeliler mi, hepsi mi?
Hepsi, Türkiye'deki yabancı hepsi.
Tabii Tabii iş hayatını etkiliyor çünkü bazı sektörler olumlu etkiliyor.
göçmenler hepsi.
Söyleyen bazı yani bu işi bilen kişiler de Afganların mesela tarımla ilgili çok bilgileri olduğu, çalışkan olduğu, hatta Türk ekonomisinin Afganlara ihtiyacı olduğuna dair bir şeyde kanı var, onu ben duydum yani. Ben kendim muhasebeciyim yani Suriyelilerin bana faydası oldu çünkü Türkiye'de iş yeri açtılar. Ben defter tabii ki onların iş yerlerini açtım onlardan. Hala da defterleri tuttuğum insanlar var, Mısırlılar var. Yani benim için olumlu yani öyle gözüküyor.
Göçmenler bizi etkiliyor. Olumsuz şöyle, tabii biraz işsizlik, ev kiraları falan olur. Ne yapalım? Devletimiz uygun görüyorsa adamların evi barkı yıkılmış kalmışlar yollarda.
Abi emekli misiniz? Çalışıyor musunuz? Mallarınız mı var? Siz gayet memnunsunuz.
Emekliyim.
O da olumsuz.
Bizi perişan etmişler. Aynen.
Gitsinler mi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Hiç kimse kalmasın. Gerçekten.
Göçmenleri etki, göçmenleri komple çıkarması lazım Türkiye'de.
Abi diyor ki AK Parti'nin dışında kimse yönetemez.
O zaman AK Parti hükümetten düşerse ülke gidecek yani, tamamen kaybolacak.
AK Parti Tayyip Erdoğan rahmetli olursa ülke bitecek mi diyor? Tayyip Erdoğan rahmetli olursa, rahmetli olursa.
Olursa bir tanesi çıkar inşallah.
O zaman AK Parti başka...
Demek ki fark etmez. Birisi o giderse başkaları gelir yapar yani.
Hayat böyle yani.
AK Parti'den önce de bu devlet yaşıyordu. 1000 yıllık devlet. Bundan sonra da yaşayacaktır yani. AK Parti'yle ne alakası?
Sen AK Parti olmasa kimse yapamaz dedin. Cevap güzel verdin. Ne diyorsun?
Ya şimdilik bu anda AK Parti Amerika'ya bile res çekmiş.
Mesela neyi güzel yapıyor?
Güzel yapıyor diyor.
Neyi güzel yapıyor?
Hayat pahalı diyor. Dolar 14 bin lira olmuş diyor. Gıda yağ 100 bin lira olmuş.
Doları mı güzel, güzel, mu güzel yapıyor?
Dolar düşecek, dolar düşecek, Dolar düşecek şimdi, hiç canınızı sıkmayın.
Nasıl düşecek mesela?
Yağ 100 bin lira olmuş. Yağ.
Şimdi Türkiye'nin borcu var.
Tamam, borcu nasıl kapanacak?
Sen oraları biz bilemeyiz, siz de bilemezsiniz.
Yani Türkiye'nin 450 milyar borcunu nasıl ödeyeceksin de düşecek?
Ah, o dolar şimdi çıkmıştır. Dış borcu ödedikten sonra iç borçlar kolaydı.
Nasıl ödeyeceksin 450 milyar doları?
Şimdi
Neyle ödenecek mesela?
dolarla
Hangi dolar?
Doları mı var diyor?
şimdi var doları, var doları.
Eksi 45 milyar dolar Merkez Bankası'nda para var. Eksi.
Yurt dışından geliyor. Siz canını sıkmayın.
Kimle, hangi, nasıl gelecek mesela?
Onu cevap veririm.
Cevap veremedin.
Ben de zamanım yok şimdi gidiyorum.
Göçmenler olumlu mu olumsuz mu nasıl etkiliyor sizi?
Ya göçmenlerin konusu tamamen bir devlet politikasıdır. Yani burada halkın nasıl etkilediğinin çok önemi yok bence. Yani burada mağduriyet vardır. Devlet belki bugün onları almak zorunda kalmıştır. Yarın da inşallah oraya düzelirse geri gitmeleri gerekir. Yani tabii ki olumsuz etkiler. Hiçbir göçmen burada zaten bu kadar işsizlik varken 4 milyon insanın buraya gelip bu iş gücüne katılmaya çalışması tabii ki bizim çocuklarımızı işsiz yapar. Bu da beni olumsuz etkiler ama bu tek taraflı düşünülecek bir konu değil yani. Bu tamamıyla bir devletler arası bir politika. Belki
6 ayda gidecek dediler.
Yani bunlar tamamen politika.
11 sene oldu gitmediler.
Yani halkı gazını almak için söylenmiş laflar. Burada bunların bir kısmı gitmeyecektir. Yani büyük bir çoğunluğu gitmez. Niye gitsin? Yani Suriye'deki ekonomi veyahut da özgürlükler, insan hakları belli.
İş kurmuş, güç kurmuş, burada durmuş. Buradan daha iyi.
Buradan kimse alma. Yani bizim 4 milyon insanımız niye Almanya'dan Türkiye'ye gelmiyor? Yani Türkiye'yi onlar bizi kadar sevmiyor mu?
Daha iyi.
Tamamen ekonomikten kaynaklı, ekonomik gerçeklerden kaynaklı bir şey. Daha iyi ekonomik şartlar.
Çok teşekkür ederim.
Hem çok etkili abi.
Olumsuz.
Bugün kira 2,5. 3 lira.
Olumsuz etkiliyor değil mi efendim?
Evet.
Göçmenler bizi nasıl etkiliyor? Güzel bir soru. Göçmenler göstermedi bizim şu anda. Tamam, biz şu anda göçmenlerle işimizi, ekmeğimizi, her şeyimizi paylaşıyoruz yani. İyi etkilemiyor yani. Bu hayat koşullarında iyi etkilemiyor.
Olumlu mu olumsuz mu?
Olumsuz etkiliyor.
Olumsuz. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Göçmenler olmasın. Bak.
Olumsuz etkiliyor gitsin.
Ha, olmasın yani.
Teşekkür.
Göçmenler bizi çok kötü etkiliyor.
Olumsuz.
Olumsuz etkiliyor. Hem çalışanlar, işçiler açısından, işçilerin normal çalışma şartlarında daha yüksek maaşa kendi vatandaşımızın çalışması gerekirken göçmenleri ucuza, düşük ücretle, düşük modla onları çalıştırıyorlar.
Onları çalıştırıyor. O zaman hemen gitsinler.
Bence gerekirse bugün gitsinler yani, o kadar, evet. Gerekirse ben teşekkür ederim size, sağ olun.
Çok teşekkür ederim dostum. Sağ ol. Göçmenler sizi nasıl etkiliyor?
Göçmenler yani onlar da bir insan. Kaderinde buraya gelmek varsa geliyor. Ona biz bir şey diyemeyiz.
Yapacak bir şey yok.
Yani göçmen de
İşte insan, biz de insan diyoruz. Kendi yerinde olması daha iyi olmaz mı? Kendi ülkesinde olması.
yani kendi ülkesinde savaş var.
Ama bayramda gidip geliyorlar. Gidip geliyor.
Ya ona kalsa şöyle bir şey söyleyeyim. Türk vatandaşlarına da Almanya'da böyle bir şey yapıyorlar.
Ama Almanya planlı dedi ki benim fabrikada çalışacak 25-30 yaş güçlü kuvvetli erkek dedi. Planlı aldı.
Hayır.
Bizim gibi kapılar açtı gelmedi yani.
Yani
Almanya biz 4 milyon birden gittik mi aynı şey mi?
Almanya'da Almanlar da Türklere karınca şey veriyorlar mesela. Almanya bir zamanlar Türklere yani Mülteci gözüyle bakıyorlardı.
Tam dazlaklar bakar ama hükümet planlı olarak benim fabrikamda dedi ki 10 bin çalışan insan lazım dedi, 10 bin aldı. Planlı programlı, bizim gibi değil.
Ya bilmiyorum onu ama
Bilmiyorum değil, bir öyle zaten Almanya açıklama yaptı. 10 bin tane göçe alacağım dedi, erkek alacağım dedi. Çocuk çoluk almadı yani. Teşekkür ederim.
Göçmenler halimiz şu anda ortada yani. Göçmenler Bayağı bir etkili.
Teşekkür ederim. Efendim soralım mı?
Göçmenler Göçmenler %75 olumsuz etkiliyor.
Olumlu mu, olumsuz mu? Olumsuz etkiliyor. Çok teşekkür ederim.
Etkilemez mi? Kiralar oldu 2 milyon, 3 milyon. Gitsinler tabii, bizim ülkemizde biz yabancı olduk.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, ben 76'dan beri burada oturuyorum.
Hemen gitsinler. Teşekkür ederim.
Tabii gitsinler, istemiyorum.
Yani onlara getirdiler buraya, Türkiye'ye. Biz bir şey çok karşı değiliz ama yani geldiklerinde en azından biraz onlara biraz Türk örf adetlerini
diyorsunuz.
Evet, bunlara öğretmeleri lazım. Yani başıboş geziyorlar, sorumsuzlukla, anne baba başlarında yok. Yani bunlara evet muhtarlar, belediyeler
planlı olabilirdi. Çok teşekkür ederim. Göçmenler sizi nasıl etkiliyor efendim?
Göçmenler bizi olumsuz etkiliyor. Gerçekten zaten ülke olarak kalabalığız. Çok etnik nüfusu, çok kalabalık bir ülkeyiz. Bir de göçmenler geliyor. Afganlar geldi, sürü sürü geldi. Suriyeliler geldi, sürü sürü. Burada geliyorlar, çocuk yapıyorlar, çoğalıyorlar, yerleşiyorlar. Bu şekilde olmaz. Ben istemiyorum, gitmelerini istiyorum.
Hemen gitsinler.
Hemen gidin, hemen gitsinler.
Göçmenler mi? Açıkçası benim göçmenler pek olumsuz durumum olmadı ama göçmenler yüzünden olumsuz etkilenen insanları, Türkleri görüyorum. Yani evet, göçmenlere karşı değilim ama bazı göçmenler ülkemizdeki toplum kurallarına uymuyorlar.
Göçmenler geleli zaten benim fikrim değişti AK Parti şeyine. Bunları bizim başımıza bela ettiğinden beri benim fikrim değişti AK Parti'ye.
Çok teşekkür
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.